Dostlar selamlar. Bugün sizlerle Seven oynuyorum. Yüksek Elo'da oynuyoruz. Yanında Leş var. Karşımda da göreceğiz bakalım kim var. Çok rezil maçlar kaybettim bugün. Yani defalarca oynadım, güzel bir maç çıkaramadım ortaya. Moralim biraz bozuk açıkça söylemek gerekirse. Yani üzücü bir maçlar yaşandı. Saçma sapan maçlar kaybettim. Maç kazanmak nasıl bir şey hatırlamıyorum. Ciddiyim, unuttum bu arada. Nasıl kazanıyorduk acaba? Kaçırma. Aferin. Karşımızda tabii ki oyunun en bozuk çarlarından ikincisi Wraith var. Bu arada artık bazı fikirlerim değişti, onu söyleyeyim. En bozuk çarın... <laughs> Oğlum bu ne lan? Bizim Leş arkada duruyormuş abi. Ben de diyorum niye bu haldeyiz? Adam oynamıyormuş ki. Ben de diyorum niye böyle demeç yedik şey oldu. Adam gitmiş ta nerede duruyor? Ne oluyor bizim adama? Güzel. Ekstra şarj saçma kalıcı büyüyü aldım. Kanka ne vuruyorsun böyle? Sakin vur. Bizim adam ne yapıyor oğlum orada? Abi bizim adam nerede? Leş bro so useless. Abi bizim Leş ciddiyim oyunda yok. Bak bak nerede duruyormuş, gördünüz mü? Abi niye hep böyle denk geliyor? Adam ikinci kulede duruyor. Oğlum savaşıyoruz, gelsene. Adam burada duruyor lan, bak bak. Gözümüzün önünde bak burada duruyor. Lan kule burada. Sen niye orada? Ne yapıyorsun oğlum? Senin orada ne işin var lan?
Bir de geldi buraya utanmadan farm alıyor ya. Senin yüzünden ezildik, geri düştük. Bir de geldim benim farmımı aldın değil mi? Kanka git evinde oyna. Adamın oynadığı yere bak anasını satayım. Arkama saklanıyor, karı gibi oynuyor. Bizim adam nerede dostlar, görebiliyor musunuz? Oğlum bizim adam yok lan. Vay arkadaş, niye böyle takımlar denk geliyor ki? Şanssızlığa bak. Vay arkadaş, ne şanssız bir çocuğuz biz ya. Ne oldu? Vay arkadaş. Bu kadar zor olmamalıydı. Tamamdır. Ben saldım dostlar. Yine Seven'ın ne kadar güçsüz olduğunu gördünüz galiba. Seven ciddi anlamda çok güçsüz bir şampiyon. O yüzden sizin Seven'la farmlamanız gerekiyor. Yani lane'de kalayım, bir şey yapayım. Yok dostlar, olmuyor. Hmm. Gene öldük. En sevdiğim şampiyon Seven'dır. Ama artık Seven'dan soğudum. Ciddi anlamda Seven çok güçsüz. Aşırı güçsüz dostlar. Düşük elo'da güçlü olabilir. Yüksek elo'da bir hiç. Hiçbir işinize yaramaz. Ciddi söylüyorum, yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor.
Yani oyun kazanamazsınız demiyorum. Bakın ben de defalarca kez oyun kazandım. Yani benim win rate'im bu char'da çok çok yüksek. Ama şampiyon leş diyorum. Ciddi anlamda çok güçsüz. Maç kazanırsınız. Adam da kesersiniz. yirmi kill alırsınız. Ben de alıyorum. Ben de aldım. Ama karşınıza sağlam oyuncular gelirse sizin şansınız üzgünüm ama sıfır. Hiç şansınız yok. Yani bu şampiyonu alayım. Böyle iyi oyunculara karşı oynayayım falan. Çöp. Ciddi anlamda söylüyorum. Şampiyon çöp beyler. Farm yaparsınız. Eyvallah. Farm yapıp iş de yaparsınız. Eyvallah. Ama sonuca bakıldığı zaman bu kadar güçsüz bir şampiyon olduğunu hatırlamıyorum ben. Ciddiyim, bu kadar güçsüz şampiyon hiçbir oyunda hatırlamıyorum. Şampiyonu bildiğin öldürmüşler yani. Bu şampiyon eskiden böyle değildi yani. Nerf mi geldi? Ne oldu bilmiyorum ama ciddi anlamda ölmüş yani şampiyon. Üzücü bir gerçek ama ciddi anlamda güçsüz yani şampiyon. Ne yapalım? Güçsüze güçsüz, güçsüz diyeceksiniz yani. Güçlü olan şampiyonu güçlü diyoruz. Haze mesela köpek gibi çar. Binlerce kez söyledim. Haze'den güçlü bir çar yok. Haze cidden köpek gibi. Ama bu şampiyonda iş yok. Yazık günah ya. Biraz güçlendirseniz abi şampiyonu. Mis gibi şampiyon oyundan silindi yani. Bu çarın olayı aslında şu. Bu çarla farm yapıyorsun abi. Geri düşmüyorsun değil mi? Olayı bu yani. Ama eskisi gibi güçlü olduğunu ben düşünmüyorum. Yani ben bu oyuna başladığımda bu çar çok daha güçlüydü. Birkaç ay içinde eridi gitti yani şampiyon. Ben bunu alırken öleceğim mesela şu an muhtemelen. Bak çünkü Haze üzerime gelebiliyor. Neden? Abi Haze oynuyor yani. Ben Haze'in üstüne gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Neden? Çünkü Seven oynuyorum. Seven ezik. Haddimi biliyorum. Geri kaçıyorum. Yani. Farmlıyorlar orayı. Şurayı farmlayabilir miyim? Var mı bir şeyler? Tabii ki de yok. Şaşırttı mı? Şaşırtmadı. Bizim adam gitmiş orada farm yapıyor. Okey. Ben de gelir senin farmını alırım o zaman burada. Peki. Şurayı farmlayabilirsem farmlayacağım bu arada.
Çok güçsüz lan. Damage atamıyorum. Şuna bak. Seven bu haliyle ciddi anlamda çok güçsüz. Nasıl bu kadar bu hale geldi bu char bilmiyorum ya. Biraz geride farmlayacağım. Haze gelirse bizi keser çünkü. Çünkü Haze. Fark ettim mi? Tüm videolarım ağlamak üzerine oldu artık. Çünkü ciddi anlamda Seven oynamak mutlu etmiyor beni. Lan bu char böyle değildi ya. Bu char güçlü bir char'dı ya. Haze geliyor, beni kesecek mi muhtemelen. Şimdi bir bıçak falan sallar ölürüz. Bizim takım yine vurduruyor. Klasik.
Our blue walker is under attack.
Güzel.
Take the objective.
Şurayı almayı çok istiyorum ya. Şurayı almaya gideyim mi?
Our walker is under attack.
Haze bana gelecek buradan bence. Değil mi? Ya adamlarda Haze var abi. Haze'le nasıl baş edeceğiz ki zaten? Yani farmlasak da karşımıza Haze gelecek. Hepimizi tekleyip geçecek düz mantık. İyi, bayağı bir itemimizi aldık. Gördünüz yani, vurdum damage bu abi. Her zaman bu. Yani başka bir attığım damage yok.
Walker is under.
Damage yok çarda. Vuruyorum da canı gitmiyor hiçbir şeyin. Adamlar bize deli gibi vuruyor. Biz vuruyoruz. Adamlar böyle vuruyor mu acaba? Bilmiyor yani bizim vurduğumuzu. Char ne zaman güçlenecek diye bekliyorum. Dakika kırkta güçleniyor mesela. Yani dakika kırkta güçleniyorsa e, o zaman dakika kırkta oyun bitiyor. Düz mantık.
Abi bu ne ya? Sen nereye kaçtın ki? <laughs> Ama alıştım. İşte alışınca da vazgeçilmiyor. Değişik bir durum. Ama hiçbir gücü yok lan. Dakika otuza kırka kadar Char'la oynadığınızı hissetmiyorsunuz. Char hiçbir işe yaramıyor lan.
I feel
Yani dakika böyle kaç olacak biliyor musunuz? Dakika otuz olacak, kırk olacak ki Char'ın bir işe yaradığını düşünün. O dakikaya kadar Char, ciddi söylüyorum, maalesef hiçbir işe yaramıyor. Char damage atmıyor lan. Her damage yiyor ama damage atmıyor. İdiot. Geldi farm'a ortak oldu ya. Adamlar size farm da attırmıyor. Char'ın farmı güçlü. Farm atamıyorsunuz. Neden? Kendileri alacak çünkü farmı.
This way. Your valor is rewarded.
Pocket ne yapıyor burada? İçimde geziyor.
The spirit urn is waiting to be claimed.
Hmm. Gidiyorum gidiyorum.
Vindicta's hunting us.
O kadar da biliyoruz kanka oyunu da. Adam var işte. Bilsen ne olacak? Ya şu Haze'i ben iteceğim üstüne doğru. Boş ver ya. Oğlum bu ne?
Our purple walker is under attack. Our purple walker.
Baksana her yerimiz gitti. Oyun bitti zaten lan.
Our yellow guardian has been destroyed.
Şu tipe bak. Şu adam bile beni kesiyor anasını satayım. Bak şu adam benden daha güçlü. Bak bu support bir şampiyon. Support şampiyon benden daha güçlü bak.
Our yellow walker is under
Support şampiyon Paradox Seven'dan daha güçlü. Oynanacak halde değil yani, eminim. Çok net söylüyorum, değil. Ben bu çarı eskiden de oynuyordum. Bu çar böyle değildi abi. Ne yaptınız oğlum çara?
Ben artık maç kazansam bedavaya kazanmış gibi hissediyorum. Char çünkü hiçbir işe yaramıyor. Ulan bu char eskiden neydi ya? Bu char'la eskiden ortanın anasını ağlatıyorduk. Ne yaptınız oğlum siz bu char'a? Ben burada şu anda farm yapmaya çalışıyorum yani. O kadar soğudum char'dan. Ne damage var ne bir şey var abi, nasıl olacak? Char'ın tek olayı farm yapmak. Ama yüksek elo'da farm da yaptırmıyorlar. Nasıl olacak? Yüksek elo'da abi farm yaptırırlar sana. Bak adam arkamda şu an. Şu kuleye vurmaya gideceğiz. Adam gelmeyecek bak. Umarım gelir yani, ne diyeyim. Geldi hayret. Ama biz bu kuleyi alırken diğer tüm kulelerimiz katledildi. Oğlum biz kule alırken oyun bitti lan. Oha. Bu kadar mı fark varmış lan oyunda? Oğlum biz de kule aldık diye seviniyoruz. Adamlar burada geziyormuş lan. Biz fark... Oha. Ben fark yediğimizi daha şimdi gördüm. Yemin ediyorum fark yediğimizi görmemiştim. Tamam. Şimdi oyun kafamda daha yattı yani. Ben bu kadar devasa fark yediğimizi hiç düşünmemiştim bu dakikada. Oğlum dakika yirmide bu farkı nasıl yedik lan? on dokuz bin root'tayım. Karşıda yirmi yedi bin var. Bak bu şampiyon bile beni kesebilir, o yüzden kaçıyorum direkt. Ciddiyim, o bile beni kesebilir yani şu an. Pocket bile bu şampiyonu kesebilecek güçte şu an. Şampiyonda hiçbir güç belirtisi yok. En ufak bir güç belirtisi hissetmiyorum şampiyonda. Bakın güç belirtisi hissediyor musunuz şu şampiyonda? Damage atmıyor. Hasar deli gibi yiyor. Ulan hiçbir güç yok lan çarda.
Hissettiniz mi? Bir güç belirtisi olduğunu hissettiniz mi içeride? Hiçbir şey yok. Geri düşmedim. on dokuz bin ruhtayım. Bak on dokuz bin, yirmi bir bin, yirmi iki bin, yirmi üç bin, yirmi dört. Ortalamadayım. Ancak çar bomboş. Ciddiyim, hiçbir hasar belirtisi yok lan çarda. Ama Seven'ın yerini neyle dolduracağım? Ne koyacağım yani? O şampiyonu oynamak için de, yani bu ligde oynamak için de bayağı bir emek vermem gerekecek. Ne koyacağım onun yerine? Hadi birincisi Haze diyelim. İkincisi Wraith diyelim. Seven'ın yerine ne koyacağız? E koyacak bir şey de yok yani. Dolduramıyoruz yerine. Oğlum çarda güç yok lan. Oğlum adamlar damage'im, attığım damage'i hissetmiyor bak. altı yüz vurdum. En fazla vurduğum adam bu. Tut şunu kanka, yemin. Allah aşkına tut şunu. Aman Allah'ım, adam kestik. Çok kötü bir durum lan. Ay. Hiç gücü olmayan bir şampiyonla oynamak. Abo. Yazık günah lan. Biraz güçlü olsun abi. Ulan şampiyonda hiç mi güç belirtisi olmaz? Tek iyi yaptığı şey bu. İşte biraz kule kır, lane it, tamam. Tek iyi yapabildiği şey bu. Ulan başka yapabileceği hiçbir şey yok bu çarın. Hiç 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 hiç. Bu şampiyon hiçbir şey yapamıyor lan. Bunu niye alamıyorum? Oğlum bu şey değil mi? Vazo değil mi? Anlamadım ya, neyse. Bukta mı kaldı, ne oldu?
Bought that off of Knickerbocker that was about to get his legs broken.
Ay ay. Adamlara yetiştik bir şekilde biraz. Ama genel olarak yine gerideyiz. Adamlara baksana. Kule yok, bir şey yok bizde. O da yetiştik derken ruh bile yetişsek şampiyon olarak yetişemeyiz. Çünkü bende Seven var abi. Ya Seven hiçbir işe yaramayan bir şampiyon şu anda. Dakika kırka kadar güçlenebilirsem.
Şampiyon yapabildiği tek şey lane itmek abi. Oğlum sen niye geldin ki buraya? Mora gideceğim. Bu da mora ge- Allah bilir. Mora gelecek değil mi? Dur, buff gördüm gibi. <laughs> yirmi bin ruhla buff'ı aldı lan herif. yirmi bin ruhu var. beş bin ruh benden fark yemiş. Buff'ı aldı. Tebrik ediyorum. Çok zeki bir adamsın. Anasını satayım. Buff'ı aldıktan sonra bile ölmesi yok mu? Ne gülerim var ya. Adam Magic Carpet almış lan. Oğlum adam sihirli halı almış lan. Lan ne alaka? Şunu alırsam güzel olur ha. Geliyorum geliyorum. Güzel. Oğlum bizim adam herkesi kesti lan. Yoksa bedava maç mı kazanacağım? Seven oynuyorsanız zaten genelde artık bedava maç kazanıyorsunuz. Başka bir seçeneğiniz yok. Yani maçı taşıyayım. Mm-mm. Seven maç taşıyamaz dostlar. Düşük elo'da taşırsınız. Nereye kadar taşırsın? Phantom'a kadar taşırsınız abi. Phantom'dan sonra Ascendant'tır. Şeydir. Kardeşim hayırdır diyecek sana yani. Ne yapıyorsun sen? Maç mı taşıyorsun? Kendine gel. Yani dur diyen çıkar size muhtemelen. Ben ölüyorum burada inadına. Ya ne ara attın abi o skill, görmedim bile ya. İyi, en azından oyaladım. Bir tane kule aldım. Geri döneceğim. Farmlayacak bir şey var mı? Yok abi. Abrams ne yapıyor burada? Oğlum şurayı itsene ya.
Ulti atacak, ulti atacak. Güzel. Güzel. Char bizim daha yeni güçlenmeye başladı anasını satayım. Oyun bitti, bizim Char güçlenmeye başladı. Göremiyorum ki adamı. Vay arkadaş. Ne yapalım biliyor musunuz? Biz gidelim. Zorlamayalım. Arkada duralım biraz. <laughs> Sanırım maç kazanacağız bedavaya. Vay be. Oğlum bitirirsek bu oyunu çok iyi ya. Bedava bir maç olacak yani benim için. Vur vur vur, hiç acımayacağım vallahi. <laughs> Bizim adamlar dönmüş lan. Dönmeseler bitirirdik gibi geldi bana. Bizim adam buff'ı alıyor. Yok burada bir şey. Lane itelim o zaman. Haze gelir, Maze gelir. Ben biraz geri çekileyim. Haze'le uğraşmayalım bile. Ben lane itsem nasıl olur? Bence kabul edilebilir. Adamları geri çekerim. Bizim adam buff'ı bırakır. Ruhu bırakır daha doğrusu. İyi iyi.
Adamlar gelmiyor oğlum bize, ne yapayım? Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu şekilde bir performans sergiledik. bire on bir oynadım. Char çok useless. Seven gerçekten bitik bir durumda. Takım iyi gelirse kazanıyorsunuz. Lane itiyorsunuz falan filan. Onun dışında çöp, damage yok. Çok fazla hasar yok, tanklık yok. Char'dan bayağı bir soğudum. Net bir şekilde söylüyorum. Çok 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 soğudum. Diğer videolarda görüşmek üzere.